Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere 8 Eylül Perşembe günü A101 marketine gelecek olan Piranha'nın kablolu kulaklığını değerlendireceğim. Acaba piyasada kaç para, müşteri yorumlarına bakacağız. Alınır mı alınmaz mı bunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim videoya. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için tabii ilerleyen zamanlarda bunları alıp kendim deneyip sizlere düşüncelerimi aktaracağım arkadaşlar.
Önemli noktasını söylememişim. Videoyu beğenin, abone olun. Yeterli arkadaşlar.
Çağrı karşılama, yoğun bas ses, yoğun bas. <laughs> Şöyle bir şey mi acaba? <laughs> Neyse. Şimdi bakalım bu ürün A101'de 79 lira 95 kuruş. Acaba piyasada kaç para? Evet, ilk önce Trendyol'da satıldığını görüntülemekteyim. Fiyatı 123 lira. Hepsi burada bunun kablosuzu satılıyor arkadaşlar. Fiyatı 129 lira 90. Alternatif olarak neler bakılabilir? Böyle Rampage'in kulaklığı buldum 140 liraya. Bir de Snopy'nin SNG X7 kulaklığını buldum 137 liraya. Alternatif onlara bakabiliriz. Ama bizim konumuz şu anda bu Piranha'nın kablolu kulaklığı olduğu için bunun bir yorumlarına bakalım arkadaşlar. Gayet güzel diyor. Hediye paketi şeklinde gönderilmesi çok zarif diyor. Bir günde geleceği yerde 3 günde geldi. Bu kargo yorum yapmış. Ürün çok güzel bir şekilde paketlenmiş. Bu da paket ve kutusuna yapmış. Kalitesi zaten çok güzel. Bence kaçırmayın derim diyor. Ya fiyatına göre iyi arkadaşlar. Fotoğraftaki ürün gelmedi diyor. Daha ucuz versiyonu gelmiş. Yani burada 123 lira. Yani hep A101'de 79 lira 95 kuruş. Ya gayet alınabilir geliyor bana. Şimdi muadil ürünlere bir bakalım. Şimdi kulaküstü kulaklıklara baktığımız zaman fiyatları görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, 249. Bak bu da güzelmiş mesela. Bak bu 140 liraya, bak göstermiştim 140 liraya. Yani ben olsam büyük ihtimal bunu alırdım. Ama bakın buna dikkat edin. Bilgisayara bağlarken burada mikrofonla ses giriş yerleri farklı, ayrı arkadaşlar. Bazı bilgisayarlarda benim bilgisayarımda olduğu gibi tek bir jack girişi var. Bunu siz iki jack'ı birleştiren aparat almanız gerekiyor. Onu kullanabilmeniz açısından. Yani laptopa falan bağlarken bunu dikkat edin. Masaüstü bilgisayarlarda zaten ayrı olduğu için onlara direkt iki yer zaten var. Hoparlör ve mikrofon girişi olarak. Biz alternatif başka ürünlere bakalım. Ama biz bir bütçemizi belirleyelim değil mi? İlk önce bir bütçemizi belirleyelim. Bakın şimdi ben size seçeceğim. Bütçemizi belirledik. 100 lira mı? Yok, 140. Şu 140'ı da dahil edelim, tamam mı? Biz 150 lira yapalım. Tamam, 150 liralık kulaklıkları bir sıralayalım.
Bak ben burada olsam neye alırdım? Şunu Rampage'in bu kulakta hoşuma gitti. Bunu tercih ederdim. Fiyatı da uygun. Bak kablolu olanlara bakacağım arkadaşlar. Bu çok kaba geliyor bak bu Snopy'nin. Yani ben bunu tercih ederdim. Daha iyi gibi geldi bana. Aynen bu kadardı arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı? Piyasadaki fiyatına baktık. Bence yani düşünen varsa alınabilir bence. Çünkü piyasaya göre oldukça uygun arkadaşlar. Yorumlarda bir şey bulamadım. Herhangi bir yorum yapmamışlar. Bu arada şunun bir yorumuna bakalım bir. Hazır bunu önermişken. Güzel. Yani herkes beğenmiş yani bunu beğenmiş. Şuna bakalım Snopy'nin 137 lira ya. Bak tasarımı da güzelmiş. Bak güzel oturuyor bence kulağa. Işıklı mışıklı güzel yani. Bak burada kötü yanlarını söylemiş. Kulaklıktaki ses kısıp açmak yeri biraz zor bulunuyor diyor. Petleri biraz terletiyor. O da çok kulaklığı takınca normal yani diyor. İki jacklı telefon, tablet ve dizüstü bilgisayarlara olmuyor diyor. Evet, bunlar masa üstüne göre yapıldığı için masa üstünde zaten bu ses giriş yerleri ayrı arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi mikrofon büyük ihtimal bu. Evet, bu mikrofon yeriymiş turuncu. Yeşil de ya kulaklık yeriymiş. Bu da enerji aldığı yer arkadaşlar. Yani düşünülebilir. Yani bunu alınca bir de yanına iki jack'ı bire düşüren şey almanız lazım. Bak bir böyleli var, bir böyleli var. Size lazım olan böyleli. Hepsi burada da satılıyormuş. Oha! Oha! 75 lira mı? Ya oğlum gidin ya, başka şeylere bakın. Şunu kopyalayın. Tamam mı? Şuraya yapıştırın bakalım bir. Ne çıkıyor? Ya kardeşim ya. Yapmayın ya. Al. Bitti. Yapıştır. 28,90 lira. Bak bu tercih edilebilir. Tamam. Bu kadardı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.